Hatay Büyükşehir olarak
Payas Belediye Başkanı Bekir Altan, muhtarlar ve meclis üyeleriyle bir araya gelerek Hatay ve Payas özelinde yapılacak olan hizmetler hususunda sohbet gerçekleştirdi. Payas Belediye Başkanı Bekir Altan sohbet sırasında Payas için en iyisi olana kadar çalışacaklarını belirtirken yapılacak çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Meclis üyeleri ve muhtarlarla istişarede bulunan Başkan Altan, Payas'ı en güzel hale getirmek amacıyla yaptıkları çalışmaları anlatırken bunun yıllar içerisine yayılarak daha da güzel hale geleceğini ve çalışmaların özverili bir şekilde devam edeceğini belirtti. Başkan Altan'ın muhtarlar ve meclis üyeleriyle yaptığı toplantıdaki açıklaması ise şöyle.
Hatay Büyükşehir olarak siz de duyacaksınız önümüzdeki günler. Çeşitli ilçelerde farklı farklı işler konuşulacak, yapılacak. Biz ilk başta şehrin suyu, bunun yanında yol, sahil, temizlik ve sivrisinek. Bunu istiyoruz. Yukarıda piknik alanlarıyla alakalı üç nokta var. Biri Çınarlığa giderken askerin mezarının altındaki alan. Diğeri o Sincan'ın üstündeki, en üstte, yaylanın üstündeki o Meryem Ana suyunun berisindeki alan. Fakat e, genel sekreter şunu talep etti. Kardeş, Hatay'ın her yerinde ama yetmiyor. Sıkıntımız var. Gelin bir yere odaklanın. Diğer yerlerde önümüzdeki yıla projelendirerek yolumuza devam edelim dendi. Biz de o halde plaj, peşinden polis kampının plajı, peşinden de Sincan'ın köyün üstündeki o piknik alanı. Burayı disiplin altına alalım. Ondan sonra da önümüzdeki yılda yukarıya çıkalım diye bir görüş hakim oldu.